Bocuğu yer misin? Al.
Kanka ben bunu böyle kafama göre yiyemem ki. Bunu bir muhasebeciye hesaplatmak lazım. Abi şimdi bu dört yüz kaloriymiş.
He şimdi Halim dört yüz kaloriyi sen üç kilometrede yüzde elli tempoyla yakarsın. Ama şöyle yapalım. Sen içini mi dışını yanı?
Ha, ambalajını mı?
Yok canım, o çikolata tarafın değil dışını ye.
Ha.
Neyse iki yüz elli oradan alırız. Ben onun yüzünü gider göstereyim. Hemen burada bir tane bacak çek on tane.
Çekiyorum.
He. Kalan yüz elliyi de dolmuşa yürürken yakarız. Sayın Fethi, bu Halil Bey'in bu hafta yedi içti.
Bir saniye, bir saniye.
Sağ ol. Ee, Halil Bey'in bütün yaktığı kaloriler vesaire bunu dosyaladık.
Bu ne böyle?
Aa, defterin arasında kalmış ya. Ee, Halil Bey bu otuz gram bir fazlalık var. Elden baklava yemiş de onu görmezden gelirsek.
Sen devletin P T'sine rüşvet mi teklif ediyorsun lan? İt! Rüşvet mi teklif ediyorsun lan sen devletin P T'sine? Kalk siktir git şuradan! Efendim o hediye, hediye. Tamam hadi görmeyelim de böyle hediye mi olur ya? Nerede bunun B C A'sı, Shaker'ı, Lekarnetini? Nerede oğlum bunlar?
Hadi oğlum bir tane kaldı. Hadi iyi ver şu domatesi. Son bak son hadi.
Hayır anne istemiyorum, doydum.
Ama arkandan ağlar üzülür. Hadi ye.
Ay istemiyorum. İyi yeme.
Yapma. Yapma domates yapma.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay. Bak sen yemedin diye üzüntüsünden bak içip içip gelmiş salatalığı dövüyor domates. Bak ben sana peynirle görüşmeyeceğim demedim mi lan? Benim ne?
Ya iyi tamam ver hadi yiyeyim hadi.
Hadi hadi uçak geliyor.
Ne oluyor ya?
Hii, vallahi teröristler uçağı kaçırdı hadi. Ne yapacağız?
Alo, narkotik mi? Evet, bir ihbarda bulunacağım da.
T K sekiz yüz altmış altı en yakın havaalanı Salzburg'a iniş yapmanızı istiyoruz.
Vallahi yedi milyon dolar fidye istiyorlar. Nereden bulacağız şimdi? Bak keşke yeseydin şunu ya. Hadi ye.
Annem kesin bir şey kullanıyor. Gelip alır mısınız? Lütfen ne olur ya. Çok korkuyorum. Biraz hızlı olur musunuz? Ne olur.
Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? Heh? Ya yapma şunu ya, konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali?
Melita'yla.
Aferin Melisa.
Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye.
Serap öğretmen, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim artık?
Bu adamın sabrını deniyor ha.
Klima tamam, tertemiz, tıkır tıkır çalışıyor. Sizde durum ne?
Baba kapı kolları, ampuller falan hepsi tamam.
Duvarlar da boyandı, tamamdır.
Kapılar boyandı tamam, mutfak dolapları tamam, kalorifer petekleri boyandı tamam, polisen boyayla mikrop yok edildi tamam. Hadi bakalım. Kaporayı tam alacağız inşallah. Hadi.
Ulan her şey tam, ampuller, duvarlar, kapılar, dolaplar, kaloriferler, çizik dahi yok ya. Nereden kıracağız burayı? Aha.
Hadi! Süpürgelik kırılmış. Yapma Harun abi. İyi de bir ev ev yapan yegane şey süpürgeliktir canım. Şimdi benim bin beş yüz lira kesmem lazım. Bu eve böyle kimse kiralamaz.
Yuh, sıfır elektrikli süpürge parası o, ne yapıyor?
İyi hadi çalı süpürgesinden hesaplayalım. bin lira kestim gitti hadi.
Ya o kadar poligans, elegans, antibakteriyel.
Polisan elegans antibakteriyel boya demek istiyor yani.
Her sonunda beni anlayan biri ya. Onunla bütün evi boyadık, evde mikrop kalmadı. Hiç mi kıymeti yok?
Ya Harun amca altı apartmanım var, dizine dursun, gözün doysun be. bir iki yüz elliye doyar gözün, ne diyorsun?
Yedi buçuğa kursam alarmı yetişirim. Okey. Hadi. Ne oluyor oğlum? Ne bağırıyorsun abi, uyandırdık işte. Oğlum yedi buçuğa kurduk alarmı, yedi buçuk. Pardon abi, ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma, sana bir ters omuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abim, hayırlı geceler abi.
Hayret bir şey ya.
Oğlum yedi buçuk diyorum, saat altı daha git.
Ah be abim, ben benim köstekliğe göre geldim ama
yine mi yanlış oldu? Kusura bakma, benim yani seni tatlıya getirdim ikidir. Sen yat.
Abi beş saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi.
Eh,
Ay sana da yapacağım şey de ya. Oo paşam günaydın.
Gizem, ne haber? İyi senden. Allah Allah, anında cevap verdi. Nereye gitti? Ne yapıyor bu? İyi senden. Hmm, ne yazsam ki? Bir Banu'ya sorayım ben. Banu! Banu! İyi senden yazmış. Ne yazayım?
İyi ben de aynı yaz.
İyi ben de aynı. Bu bir sade gibi oldu biraz.
Bir Ezgi'ye de sor.
Tamam, bir Ezgi'ye de sorayım ben. Ezgi! Ezgi! Şey, iyi ben de aynı yazdım ama çok sade geldi. Sence ne yapalım?
Ee, sonuna gülücük koy.
Hı, tamam.
Dur ama önce Cansu'nun yanına git arşive. Oradan eski flörtlerine, konuşmalarına bak. Güzel bir şey bulamazsan buraya gel. Gülücüğü koyarız. Banu'nun yanına gider mesajı göndeririz.
Tamam tamam. Tamam, Cansu'nun yanına. Cansu! Cansu! Hı, hele şükür. İyi ben de aynı. Yarım saattir bunu mu yazıyor?